Merhaba hanımlar, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tatlı mı tatlış parmak kuklalarımızı öreceğiz. En basit olan modellerden birisiyle başlamak istedim. Yani civciv yapacağız bugün beraber. Öncelikle gerekli olan malzemeleri göstereyim. Ben Alize Cotton Gold kullanıyorum. Siz istediğiniz markayla çalışabilirsiniz. Tüylenme yapmadığı için ve örümü daha kolay olduğu için ben bu markayı tercih ediyorum. Kodu da 110. Şöyle göstereyim. Civciv sarısı diye geçiyor. Onun dışında da tulip tel kullanıyorum. Benim kullandığım 2 milimetre. Siz elinizin kalınlığına göre, sıkılığına göre vesaire istediğiniz milimetrede tığ tercih edebilirsiniz. Öncelikle sihirli halkayla başlayacağız. Hepimizin bildiği üzere. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilk başta düğüm yaptım. Bu düğümümüzü saymıyoruz arkadaşlar. İçerisine 6 tane sık iğne. Sık iğnemizi yaptıktan sonra dışarıda kalan ipi çekerek sık iğnemizi sıkılaştırıyoruz. Ben sihirli halkadan sonra yukarı çıkarken ilmek kaydırmıyorum. Normal sık iğnemi batarak yapıyorum. Siz nasıl tercih ediyorsanız. Bu sırada her ilmeğe çift batarak ilerliyoruz. Birinci sıramızdaki 6 olan sayımızı bu sırada 12'ye çıkartıyoruz. Toplamda 12 tane sık iğne elde etmiş olmamız gerekiyor. Dilerseniz her sıra sonunda ilmek sayılarınızı sayarak teyit edebilir, o şekilde ilerleyebilirsiniz. Şu an sıra başındayız. Sayalım. Tamam. Bir tane tek yaptım. Şimdi bir çift yapacağım. Bir tek bir çift olarak bu sırada ilerleyeceğiz. Bundan sonraki sıralarda arkadaşlar şöyle ilerleyeceğiz. Bundan örnek olarak göstereyim. İlk başta 6 sihirli halkayla başladık. Sonra her birine çift batarak bu ilmek sayımızı 12'ye çıkardık. Daha sonra bir yap bir arttır yaptık. Biz bunu 3 tek bir çift olana kadar ilerleyip gelelim. Bir sonraki sırada 2 tek bir çift, sonraki sırada 3 tek bir çift yapacağız yani. Yapıp geliyoruz hemen.
Geldim hanımlar. Şimdi 3 tek bir çift olana kadar ördük. 5. sıradayız ve toplamda 30 tane sık iğnemiz var. 30 tane sık iğne olan sayımızı 33'e çıkartacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Bir atlama, bir arttırma kısmını atlayacağız. Diğerini arttırma yapacağız. Bu da 9 tek bir arttıra tekamül ediyor. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Daha sonra arttırmalarımız bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi 9 tane tek yaptıktan sonra şurada çift var. Zaten çiftler hepsi birbirinin üzerine geliyor biliyorsunuz. Buraya 9 tekten sonra bir çift yapıyorum. Bu işlemi 3 kere tekrarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tek. Buraya çift yapıyorum. Sonuncu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve son tekim 9. Çift battıktan sonra burası artık sıra başı hanımlar. Gördüğünüz üzere arttırmalarımız bu şekilde. Kısaca bir tekrar edeyim. 6 sihirli halka yapıp çift battık. 1 tek bir arttır, 2 tek bir arttır, 3 tek bir arttır yaptıktan sonra 9 tek bir arttır yaptık. Şu an 6. sıradayız. Toplamda 33 ilmeğimiz var. Bundan sonra arttırma veya eksiltme yapmadan toplamda 5 sıra düz bir şekilde örüp geliyoruz. Ve düz örüp geldim arkadaşlar. Toplamda 5 sırayı düz ördük ve şimdi artık eksiltmelere geçiyoruz. Yaptığımız arttırmalardaki işlemlerin tersini yaparak ilerleyeceğiz. Yani ilk sıramızda 9 tek 1 eksilt yapacağız. İlmeğimizi 30'a düşüreceğiz. Bir sonrakinde 3 tek 1 azalt. Bir diğerinde 2 tek 1 azalt. Bir sonrakinde de 1 tek 1 azalt yapıp örgümüze devam edeceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tek. Bir azalt yapacağız. Burada da ilk ilmeğimizin birinci lobuyla yanındaki ilmeğin yine birinci lobunu alıp ikisini birlikte çekiyoruz. Bu azaltma oluyor. Bu işlemi iki kere daha yaptığımızda sıra sonuna geliyoruz zaten. Yapalım beraber. Evet, şimdi eksiltmemizi yapacağız.
Tamamdır. Bu sırada sıra sonuna geldik artık. 6 mm göz kullanıyoruz arkadaşlar. 8. ve 9. sıraların arasına takıyoruz ve aralarında toplamda 6 tane sık iğne oluyor. 6 mm göz kullanıyorum 2 adet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıra başı arkada kalacak. 8 ve 9'a koyacağız aralarına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 ve 9 bu. Evet, arkada kalacak şekilde. Bu arada benim ilk videom arkadaşlar aslında. Hangi sıralamayla yükleyeceğimi bilmiyorum. YouTube'da ilk sırada bu videom olur onu da bilmiyorum. Ama aslında şu an çektiğim ilk video bu. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım. Ne konuşacağım, nasıl anlatacağım bilmiyorum. Kanalıma da abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yani bir kusurum olduysa, yanlış anlattıysam, atladıysam vesaire lütfen maruz görün. Zaten ilerleyen vakitte 25 tane daha modelimle, parmak kuklamla geleceğim. Birçoğunda yaklaşık bir 20 tanesinde falan taban kısmı bu şekilde. Aslında taban videoları aynı. Sadece süslemeleri farklı olacak. Ama eşek, dinozor gibi modellerimde onların taban kısımları da farklı oluyor. O yüzden illaki birinden birine anlarsınız diye düşünüyorum. Taban videosunu da ekstra ayrı bir şekilde bir video olarak da çekmeyi planlıyorum. O yüzden <laughs> kusura bakmayın. Şimdi 9 tek bir çift bir eksilti bitirmiştik bu sırada. 3 tek bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3 eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3 eksiltme yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3. Bu işlem toplamda bu sırada 6 kez tekrarlanmış oluyor. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 3 tek 1 eksilt yaptıktan sonra bu sıramızda da 2 tek 1 eksilt yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda da bir tek bir eksilt yapıp buluşalım arkadaşlar. Sık bir şekilde elyaf doldurdum. Elyafı homojen bir şekilde dağıtmanız çok önemli. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıktığınız zaman örgünüzün şeklinin değişmemesi gerekiyor. Çok sık dolum yapmanız örgülerinizin kalitesini arttırır. Ama bu şu değil. Örgüyü dolduracağım diye ilmeklerinizin arasını koca koca olacak şekilde doldurmayın. <clears throat> Hani alabildiğince şu şekilde gördüğünüz gibi sık doldurursak örgülerimiz daha kaliteli, daha muntazam gözükür. Bir tek biraz alt işlemi yaptıktan sonra geldik asıl olaya. Şimdi burada aslında parmak kısmına geçeceğiz. Ve parmak kısmına geçerken ben burayı kapatıp sonra parmak yapıp dikme işlemiyle uğraşmak istemiyorum. Örgü uzun zamandır ören insanlar bilir ki örgüde en kötü, en uğraştırıcı ve en can sıkıcı yer dikim yapmaktır. Bu yüzden mümkün olduğunca ben dikimi azaltmaya çalışıyorum. Ha siz dersiniz ki ben burayı kapatayım sonra 6, 12, 18 yapıp düz öreyim, parmak kısmını dikeyim, o da olur. Ama ben size dikme yapmadan nasıl örülür onu göstereceğim. Şimdi biz burada bu kısmı aslında kapatmamız gerekiyor ki parmak koyduğumuz zaman buradan elyaflar çıkmasın. Peki bunu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi burada bu azaltma yaptığımız yer, bu da tek olan yer. Normalde burayı komple azaltıp kapatıyoruz. Biz ne yapacağız? Bu tek olan şu kısmı bir taneyi atlayacağız. Diğerinin arka lobunu alacağız. Sık iğne yapıyoruz. Yanındakini atlıyoruz. Diğer yanındakine arka lobunu alıyoruz. Şöyle bakın. Yanındakini atlıyorum. Bir sonrakinin arka lobunu alıyorum. Bu işlem toplamda 6 kere yapılıyor. Yanındakinin arka lobunu alıyorum. Bu şekilde. Bunu da. Ve sonuncu. Gördüğünüz gibi bakın burası aslında biz burayı küçültmüş olduk. Bunu da niçin yapıyoruz? Elyaflar çıkmasın diye. Şurada küçücük bir boşluk kaldı. Ben orası da kapansın istediğim için şu an sonuncu olduğum yer burası. Rastgele buradan şuradan bir tanesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Artık gördüğünüz gibi burası kapanmış oldu. Yanlarda da şu tek lobunu aldığımız yerlerin diğer lobları kaldı. Oradan parmak kısmının çıkıntısını yapacağız. Şimdi ben bunu buraya yetiştirmek için 2 zincir çekiyorum. Sıra başım şurası bakın belli oluyor zaten. İstediğiniz herhangi bir yerden de başlayabilirsiniz ama ben sıra başından başlamayı tercih ediyorum. Daha muntazam duruyor. Bir tek bir çift yapıyoruz burada.
Bütün sıra boyunca bir tek, bir çift. Bu tek lobu kalanlar yok mu? Onları alacağız. Bu sırada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tek bir çift yaptım. Bu şekilde. Burası 18 sık iğne olacak arkadaşlar. Sayabilirsiniz. Parmağın kalınlığına, inceliğine göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben kendi parmağım 18 olduğu için ve genel standart parmak sayısı da 18 olduğu için bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi sıra bittikten sonra öbürünün üstüne başladım. Spiral bir şekilde döneceğim arkadaşlar. Toplamda burası 12 sıra olacak. Parmağıma taktıktan sonra göstereyim şu şekilde. Bunun sıra sayısını da istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. 10 sırada ters sık iğne örüyorum. Bu şekilde bir hava katıyor. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz 12 sıra düz 18 sık iğneyi ördükten sonra ipinizi kesip bu şekilde de düz bir şekilde de bırakabilirsiniz. Sadece sizin tercihiniz. Şimdi 18 tane sık iğnemiz var ve ben bu 18 sık iğneyi şu sırada dahil, yani toplamda 12 sıra olacak şekilde örüp geliyorum. Burada ters sık iğne yapacağız. Bunu da normal sık iğne yapar gibi batıp çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Normalde bu ikisini bir çekiyorduk ya. Ben burada ikisini bir çekmeden önce bir kere doluyorum. Sonra çekiyorum. İkisini bir battım, doluyorum, çekiyorum. Battım, doladım, sonra çektim. Battım, doladım, sonra çektim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ters sık iğnemiz oluşuyor. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Sıra bittikten sonra ipimizi kesiyoruz. Kestikten sonra yukarıya doğru bir iç, bir dış, bir iç, bir dış olacak şekilde ipimizi saklıyoruz. İç kısma geldiği zaman da tekrardan kesersiniz. Şu şekilde. İçerideki ipinizi keseceksiniz ve parmak kısmı bitmiş olacak. Süsleme ile beraber iplerimi ayarlayıp geliyorum. Evet, turuncu ipimi alıp geldim arkadaşlar. İstediğiniz turuncu rengi kullanabilirsiniz. İstediğiniz markayla çalışabilirsiniz. Eğer Alize Cotton Gold kullanıyorsanız bu renk Alize Cotton Gold'da bal kabağı diye geçiyor. İpimizi aldıktan sonra yine parmağımıza dolayıp altı sihirli halkayla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yaptıktan sonra ipimi çekiyorum. İlk sıraya batıyorum. İlk sırayı düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi diğer sıraya geçtik. Çiftle başlıyorum. Bir çift yaptım. Çift yaptıktan sonra iki tane tek yapacağım. Bu sırada örgümü ters çevirmeye çalışıyorum. Çift battım. 1, 2. Evet. Sonra tekrar çift batıp iki tane örüyorum. 2 ve ilmeğimi kaydırıp zincir çekip ipimi uzun bir şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu kalan ipi isterseniz kesin, isterseniz içine gizleyin. Siz nasıl rahat ediyorsanız. Tamamdır. Yani bu kısmı için aslında ben ip kesmiyorum. Orayı ne yapıyorum? Bu örgülerden artan ipleri vesaire kullanıp değerlendiriyorum. Şu an hazır olmadığı için keseceğim. Şöyle rastgele boyutlarda 3 adet olacak. 3 adeti kesiyorum. Evet. Kesme işlemimi yaptıktan sonra bunun sihirli halka olan kısmı var ya, onun bir altına şurada bir alan açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu 3 tane ipi alıp onların üçünün de aynı boyuta gelmesini sağlıyorum. Orta kısmını belirledim. Bu şekilde batırıp bir kez çektim. Bunu biraz genişletip buradaki kalan iplerimin hepsini bunun içinden, evet, şu şekilde geçiriyorum. Sonra bu ipleri tanelerine ayıracağım. Hepsini tek tek ayırdıktan sonra da düz bir şekilde şöyle göz kararı istediğim boyutlarda keseceğim. Bunları açarsınız kendiniz nasıl istiyorsanız. Hemen iğnemi alıp burun dikimini göstermek için geliyorum. Evet, iğnemi alıp geldim. Bu şekilde etamin iğnesi kullanıyorum ben. Ucu küt bir şekilde daha rahat geçiyor. Bunun boyutları da var. Farklı farklı çeşitleri de var. Siz hangisiyle rahat ediyorsanız aslında onu kullanabilirsiniz. Yani böyle bir şart, zorunluluk değil. Sadece normal ucu sivri olan iğneleri kullandığımız zaman içerisindeki elyaf da çıkabiliyor. İpimi iğneme geçirdim. Gözün orta kısmından şu orta hattı belirliyorum. Yaklaşık 3 tane yukarıdan 3 tane aşağıdan olacak şekilde dikeceğiz. Yani şuradan şuraya gibi. Buradan iğnemi geçiriyorum.
Üst kısmı geçmiş oldu. Alt kısmından da şu altta kalan, ben bunları sayıyla yapmıyorum, göz kararı yapıyorum. Şu kısmı iğnemden geçirdim, sıkılaştırdım ve bir yanındaki sağından çıkıyorum. Hem sağlı hem sollu dikeceğiz geriye kalan ilmeklerimizi yapıp tekrar şöyle üstünden çıkıyorum. Bakın bunu alıyorum. Ben ne dikersem dikeyim her ilmeğe batmayı çok seviyorum. Bir ilmek atlayarak örmüyorum. Bir iş yapıyorsanız olabildiğince muntazam olsun hanımlar. O yüzden kolaylık olsun deyip bir taneye batıp çıkmayın. Her birine tek tek batın. Ve evet, dikme işlemim bitti. Şimdi biz bunu nasıl sabitleyeceğiz? Nasıl sağlam olur? Şu şekilde rastgele örgü içerisinde olur, içinden ip olur, fark etmez, alıp düğümü yapıyorum ben sağlam olsun diye. Çünkü bunlarla çocuklar oynayacak. Olabildiğince sağlam ve dikkatli çalışmaya özen gösterin. Ve evet hanımlar, düğümümü yaptıktan sonra rastgele bir yerden çıkıp ipimi kestim. Ben şöyle gözün yanına V şeklinde kirpik efekti verdim. Siz isterseniz kaş göz yapabilirsiniz, ağız yapabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız arkadaşlar o şekilde süsleyebilirsiniz. Gözlerin yanından beyaz bir iple geçip yuvarlak yarım ay şeklinde geçip daha da bir derinlikte katabilirsiniz. Artık gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Videoyu buraya kadar dinlediyseniz eğer gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda daha iyi ve daha güzel bir şekilde görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.